Herkese merhaba arkadaşlar. Ben lanari, kanalı videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dalga 2 güncellemesiyle gelen görevlerden pizza görevini anlatacağım. Dalga 2 görevlerinden en kolay ve en eğlenceli olan görevlerden birisi. Ben gerçekten çok beğendim bu görevi. Keyifle yaptım. Ve üstelik bu basit ve eğlenceli görevden sonra gerçekten çok güzel bir hediye kazanıyoruz. Böyle bol bir ceket tarzında bir kıyafet. Ben çok beğendim gerçekten. O zaman haydi hemen pizza görevinin nasıl yapılacağını sizlere anlatayım. Abone olduysanız ve beğeniler atıldıysa haydi bakalım o zaman ilk öncelikle pizzacıya doğru uçuyoruz. Yerini bilmeyenler için de şöyle ben sizlere gösteriyorum yolu zaten. Pizzacıya geldikten sonra burada duran Zed'le birlikte konuşmaya başlıyoruz. Konuşmaları geçin, seçilecek tek bir şey var. Onda da burada gördüğünüz gibi OMG Really'e basıyoruz. Sonra konuşmamız bitiyor ve elimize ilk siparişi veriyor Zed. Bu arada pizzaları dağıtırken uçamıyoruz. Bu yüzden isterseniz pizzacının yanındaki motorları veya burada bulunan bisikletleri kullanabilirsiniz. Şimdi peki biz bu pizzaları nereye, kime vereceğiz? İlk öncelikle adrese bakmanız gerekiyor. Burada görüyorsunuz zaten adreste 115-23 yazıyor. Bu numaralı olanlar evlere sipariş demek. Burada görüyorsunuz ben zaten bisikletimi alıyorum. Siz de bisikleti alarak kullanabilirsiniz. Her neyse evlere dönelim. Burada evlere nereden gidileceğini gösteriyorum sizlere zaten. Sahilin sonunda böyle bir tünel var ve o tünelden geçerek pizzaları evlere ulaştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, evlerin olduğu yerlere geldik. Görüyorsunuz zaten evin önündeki posta kutularında numaralar yazıyor. Ben buradan hemen 115-23'ü buldum ve burada kapıyı çalıyoruz ve pizzamızı teslim ediyoruz. Sonra zaten elimizde sıradaki pizza beliriyor. Bunun da numarasını evlerin önündeki posta kutularına bakarak bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu pizzamızı sipariş ettikten sonra görüyorsunuz ki adres kısmında bir numara yerine Streetwear yazıyor. Bu ne demek? Numara dışındaki şeyler ta sahilin orada olan dükkanlar anlamına geliyor. Yani sadece evlere değil sahildeki dükkanlara, mağazalarda teslimat yapıyoruz. Şimdi hemen o zaman adresimizdeki yere doğru gidelim. Mağazamıza doğru yaklaşıyoruz. Sizlere de şöyle etrafını göstereyim mağazanın ki siz de bulurken zorluk yaşamazsınız. Şimdi tekrardan adreste bir numara çıktı karşımıza. O zaman tekrardan o evlere doğru gidiyoruz tünelden geçerek.
Şimdi de görüyorsunuz adreste yeni bir mağaza ismi var. Crown Casuals diye. Onun da yeri burada. Arkadaşlar bu arada şu an gördüğünüz bu mağazayı ben gerçekten çok aradım ama tam tünelin yanındaymış. Ben yani bir 5 dakika boyunca aradım veya 10 dakika bari siz aramayın diye hemen buradan sizlere göstereyim. Ve burada da son pizza teslimatımız için evlere doğru ilerliyoruz. Çok keyifli bir görevdi. Gerçekten hani böyle çöp veya müzik notaları toplama görevi gibi değildi. Onlar çok zorlar ve çok uğraştırıcılar gerçekten. Bu görev çok eğlenceliydi. Şimdi son pizzamızın da teslimatını yapalım. Başarıyla 30 tane pizzanın teslimatını yaptıktan sonra tekrardan pizzacıya gelip Zed'le konuşuyoruz. İşte ödülümüzü kazandık. Hemen gelin dışarıya da açalım ödülümüzü. Gördüğünüz gibi böyle bol bir tişört diye geçiyor. Yaz tişörtü. Hemen o zaman hadi gelin deneyelim. Gerçekten çok çok güzel bir ceket ama şimdi daha iyi gözükmesi için korseyi, eteği ve ayakkabıyı çıkaracağım. Bir de öyle görün istedim. İşte gördüğünüz gibi gerçekten çok tatlı bir ceket. Şöyle sizlere de detaylıca göstereyim. Bence gerçekten böyle kolay ve eğlenceli bir görevden sonra bunu almak çok güzel. Ve işte şimdi de içine Miss Lady Rose korsesiyle Dear Dolly ayakkabılarını giydim. Böyle de gerçekten çok güzel görünüyor.
Bu benim gerçekten Royale High'da günlük olarak giydiğim kıyafetlerde kesinlikle çokça kullanacağım bir şeye benziyor. O zaman bunu sizlere anlattığıma göre bu videodan sonra hemen gidip bu görevi tamamlayabilirsiniz. Kesinlikle değiyor bu görevi yapmaya. Şu an kanalımızda deniz feneri ve kurbağa şapkası görevleri de bulunuyor. Onları da izleyebilirsiniz zaten. Birazdan karşınıza çıkacak o videolar. O zaman kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.